Sky bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynuyoruz.
Ne yapayım?
İndi de.
Yanında da Yusuf Koyuncu var. Yani ben.
Evet, kuzenim. Şimdi arkadaşlar Scary Teacher'da
Scary teacher yani kızgın öğretmen.
neyse buradan birinci bölümdeyiz. İlk defa başlıyoruz. İnşallah son bölüme kadar geliriz. Çok heyecanlıyız. Şu anda ilk defa oynayacağız biz de. Hadi başlayalım. Evet, elinde gazete var. Şu anda Yusuf Buran ustası, ben hayatımda ilk defa oynuyorum ve oyun konsolu da bende. Şu anda nasıl oynayacak ben birazcık evi keşfedeyim.
İleri git. Ne yapıyorsun la?
Evi keşfetmeye çalışıyorum şu anda.
Keşfetme.
Niye? Hakkım değil mi?
Hakkım değil.
Bana ne? Neyse hadi, evet, şimdi ne yapacağım ben?
Şimdi şeye gideceksin. İçeri gireceksin.
Hı, onu biliyoruz yani, biz de onu biliyoruz. İçeri gireceğiz. Ha, dur gireyim. Ha, içeride ne yapacağız?
İçeride dolaba gireceksin.
Dolap derken?
Şuradaki.
Şuradaki.
Oo, geliyor.
Allah'ım. Lan ben bu oyunu ilk biz görürsek ne olur ki, adam bize ne yapacak? Aa, kadın. Selam Duki. Lan bize ne yapacak bu?
Öldürecek.
Öldürecek mi? Katil olmaz mı bu?
Evet.
İnterneti biliyor musun? Kim bağlayabiliyor?
Hadi bay bay.
Ha? İnternet gel.
Bağlasana internet.
Bir söyleyeceğim. Biz şimdi bundan nasıl kaçacağız? Biz bundan nasıl kaçacağız?
Arkadaşlar ben 2 dakika. Kaçacaksın işte, gel.
Lan
Ver ben şunu
Ya senin de var ya, hangi dolaba gireceğiz?
sana bedava silah vereyim mi? Abi oyundan çıkmalar.
Dur şuradaki dolaba girek.
Bedava.
Artık.
İstemiyor musun? Yok canım. Ben harcamadım.
Lan!
O kesin sen bana internetten bir şey ver.
Dibindeydim lan.
Yok lan internette değil.
Düdüt düdüt. Neyse benim işim var. Ben hadi gireyim ya öf. Hadi bakalım ben şey yapalım. Evet. Şimdi ilk işimiz oradaki dolaba gireceğiz. Dolap hangi salonda? Yunus. Ay Yusuf.
He.
Dolap hangi salonda? Burada mı?
Hayır, o da orada değil.
Lan adam girmemle daha içeriye adım atmadan
Şurada.
Nerede?
vurdu.
Odanın adını söyle.
Odada değil, şurada. Yanda şurada.
Şu.
Ön git. Hayır evet o.
Ve bir de girelim.
He, şimdi burada ne yapacağız?
Aşağı aşağı bak.
Ya, aa, kapan.
Onu al.
Tamam evet, şimdi ne yapacağız?
Ondan sonra gazeteye bas.
Gazete nerede?
O burada.
Bu mu? Hı.
Evet.
Şimdi kaçacağım galiba.
Hayır. Bas.
Basmıyor.
Basar basar.
Aha.
Dur. Şimdi bas. Allah Allah dur. Bas şimdi.
Ha.
Bas şimdi.
Hı.
Oldu. Şimdi kaç. Hemen kaç.
Kaç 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 koçum kaç. Şimdi arkadaşlar oyunu bilmemen için söyleyeyim. Scary Teacher'da insanları trollüyoruz. Ay, insanlar diyeyim, kadını trollüyoruz. Niye? Çünkü kızgın öğretmen.
Evet.
Anlamı da bu.
Kızgın zaten.
Ya bu gidene kadar ben bir evi araştırayım. Hiç bilmiyorum bu evi. Kadının lüks olduğu belli.
İlk defa mı oynuyorsun?
Köşkü var.
İlk defa mı oynuyorsun oyunu?
Evet. Evet, ilk defa oynuyorum. Adamın köşkü, ay, kadının köşkü var. Zengin valla.
Ne köşkü la?
O köşk bu.
Bak şimdi çok komik bir şey olacak.
Köşk gibi yani, malikane burası.
Tada.
Aha eli yandı vallahi. O eli kanadı.
Yanmadı.
Evet, bu bölümü tasarladık, bir alkış. Ha, yok mu alkış ya? Ya arkadaşlardan alkış mı?
Yok alkış.
Lan orada el kol yapmayın lan oradan.
Yaparız lan.
Sana ne oğlum?
Susun lan. Neyse. Yeni bölüme geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, ben çok heyecanlıyım. İkinci bölüm ben biliyorum ama
Evet, bu ustası bu oyunu bitirmiş bir adam.
ha, ben oyunu bitirdim.
Ne yapayım, ne yapayım onu?
Ya bir susun.
Hadi başlat.
Evet, başlatalım.
Bak bunun için mamasının içine tuz koyacaksın.
Mama. Çok kolay.
Evet, çok kolay. Ondan sonra kaçacaksın.
Oho, arkadaşlar bunlar zorlaşacak mı? Yorumları yazın ya.
Zorlaşmayacak.
Niye ya bu böyle kolay mı hep?
Evet.
Oho, öbür leveller kolay.
He.
Böyle en son leveller.
He. Yok, en son level zor.
E tamam o zaman. Ya o zaman. Ayva yedik. Hop. Yer miyim ben o ayı kapanını? Ayı kapanı, ayı kapanı.
Ayının kapanı mı varmış?
At gitsin. Kaç.
Ayının kapanı mı var?
Şimdi ben tuz nereden bulacağım? Mutfakta vardı. Mutfak neresi? Şurası diyelim.
Şurası.
Bakalım burası mı? Yok. Oo, tenis. Gelin birazcık şu oyun konsolunda oynayalım.
Bence de.
Tuş olmuyor lan. Aman çok saçmaymış. Oo, ben bu oyunu bilmiyorum ya. Oyunu bilen yorumlara yazsın ve like atsın. Abone olup like atmayı unutmayın. Aha burası mutfak gördüm pencerede. Burası bir malikane. Burası bir köşk.
Köşk.
Evet. Bu benim işim yok. Tuzlu hangisi? Bu mu bu mu? İkisi de değil. Aa, mutfağa mı giriyor? O mutfağa mı giriyor?
He, mutfağa giriyor. Arkadaşlar beni bilenler vardır aranızda.
Ha, bunun da kanalı var.
He, benim de kanalım var. Beni bilenleriniz vardır. Var, bilmeyenleriniz de vardır. Ben çünkü daha yeni geldim.
Ben şu dolaplara azıcık. Burada enerji içeceği var. Bu ne işe yarıyor?
Yani bak.
Aha. Enerji. Aha, enerjimiz doldu lan.
Sen sanırım bunu ilk defa oynuyorsun.
Evet, ilk defa. Bilmiyorum ki ben oyunu. Hani ben burada tuz bulamadım.
Bilmiyorsun. He?
Tuz yok.
Burada.
Hani?
Oh!
Anam.
Geldi.
Allah belanı versin. Allah Allah kaç. Kaç koçum. Ya sen niye bana yardım etmiyorsun? Sen orada telefonunu alacağına gel bana yardım et.
Ne telefonu lan?
O kimin telefonu? Sana sen.
Sana ne?
Biz.
Ya öldük ya.
Valla biz hepimiz buraya yayındık fena.
Vallahi öldüm ya.
Cadı.
Olmadı ya.
Cadı.
Olmadı ya. Vallahi yapamadık. İkinci bölümde kaldım. Ya şu bana tuz nerede söylese?
Ya oğlum masada masada. Ben nasıl şeyi göremedim. Çorbayı göremedim.
Çorba. Aha burada çorba. Çorba da ne biçim bir çorba? Tarhana çorbası mı acaba?
Evet. Aa, buradaymış çorba, al. Tuz orada.
Ve tuz oradaymış. Bravo. Ben onca şey için mutfağa gittin değil mi? Bir de orada yandım değil mi? Ya üf.
He. Ya, o yeşil ama.
Selamlar. Sen niye kilitledin burayı? Scary teacher abi. Neyse.
Abi mi o kadın?
Bana ne, abi diyorum ona. Çünkü erkeğe benziyor.
Abi mi?
Kadınlar bir sürü saçı olur. Adam toplamış.
Arkadaşlar benim PKX videomu izlemeyi unutmayın. Çok güzel.
Ya bir dakika bir dakika, ben bir şu tuzu alayım hele dökeyim.
Şuraya dökeyim şimdi sen.
Ne yapıyorsunuz ya?
Dök dök dök, hepsini dök, ben kaçıyorum.
Kaç şimdi?
Benim önce şu evi araştırmam lazım. Ben bu evi bilmiyorum. Dur bakayım. Şu eve bakalım. Bu ne? Zil.
Ya basmasaydınız Scary Teacher gelecek.
Aha. Gelsin bana ne? Beni öldürsün. Aa, Scary Teacher bu sana girsin. Ben gidiyorum. Bay bay. Nerede lan?
Aha!
Ya öf. Neyse ben kaçayım.
Göremedi.
Ben en iyisi odalarını araştırayım.
Bence de.
Bey burası cadılanma valla.
Burası.
Ay burada öldürmüş insanlar öldürmüş bu. Bu katil valla insan öldürüyor orada. İşkence odası galiba. Aha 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 yiyor valla. Ye ye ye, zehir yok içinde, merak etme ya. Acı da değil. Ye ye. Bak tuzlu sadece değil mi? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tuz boğaza bir şey olmaz.
İyi kıstı.
Iy kustu, Allah belanı vermesin, midem bulandı.
Miden de bulansın.
Evet bu bölümü de geçtik.
Miden de bulansın.
Bir bölüm daha geliyor. Evet.
Evet, geliyor, geliyor.
Üçüncü bölüm. Üçüncü bölümde bakalım nasıl bir şeyler çekeceğiz.
Üçüncü bölüm kolay. Sadece televizyonu kırıyorsun.
Tamam. Oho arkadaşlar ilk bölümlerde bulduğumuz için çok kolay şeyler geliyor. Televizyon kırmaymış.
Evet, televizyon kırma.
Ben bir videoda şuraya araştıracağım vallahi. Ben bu evi araştıracağım bir video dışında.
Evet. Arkadaşlar ben kendi video...
Aha televizyon televizyon dur. İzleyeyim adamı. Lan bu da Scary Teacher lan, öğretmenlik yapıyordu televizyonda.
Arkadaşlar ben bir tane telefondan kendi videolarımdan birini açayım mı?
Ya bir dur. Bu ne? Alarm. Yok olmuyor.
Arkadaşlar
Evet televizyon buradaydı.
karar verecek. Evet.
Dur bakayım. Lan!
Oho!
Sen o odadan çıkmadın mı Scary Teacher abi?
Abim o kadın.
Arkadaşlar bunlar da artık abi olsun. Şunun saçına bak hele. Gri saçlı tipsiz ördek yavrusu.
Oo. Oo.
Ya ben bu modu niye geçemiyorum? Ben bu modu niye geçemedim? Çok salaksın. TV TV.
Ne alaka ya?
Evet. Ya bir şey söyleyeceğim, bu televizyon odasından ne zaman çıkmayı düşünüyor?
Hiçbir zaman.
Ya siz arkadan konuşmayın.
Ne yapayım?
Arka mı yan mı?
Tamam tamam.
Biz burada oyun oynuyoruz.
Tamam tamam tamam.
Size bir şey diyoruz mu?
Neyse bizim bu televizyonu kırmamız lazım. Nasıl kıracağız?
Ne bakayım?
Ya bunda işi gücü beni kovalamak, defol git ya. Lan öbür taraftan mı çıkacak o?
Ne yapayım?
Abi taktiğe bak, öbür taraftan çıktı lan.
Taktik değil ki o, hep çıkar öyle.
Bu nasıl bir şey? Uy beni gerdi. Arkadaşlar bu oyun gergin bir oyun. Girmeyin siz, girmeyin bu oyunu.
Gergin mergin bir oyun değil.
Gelmeyin siz bu oyunu.
Güzel bir oyun. Arkadaşlar ben geliyorum.
Ay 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 ay.
Telefon çaldı.
Ne yapacağım, ne yapacağım? Ben kaçayım ya. Arkadaşlar var ya. O televizyonu nasıl kıracağım? Çekiç yok. Çekiçle kıracağım ben. Çekiçle kırmak istiyorum. Belki de çekiçle kırılır. Niye her şeyle kırabilirim? Çekici olmaz. Televizyon üstüne bir televizyon. Olabilir.
Ben ne alt diyeceğim şimdi burada ya? Hani çekiç? Yok.
Olmasın.
Çekiç bulayım.
Olmasın.
Hih, ne oluyor lan? Ben niye eğildim? Ha, tamam.
Geldim arkadaşlar.
Yani burada çekiç yok.
Gelmesen ne olur?
Ya kilerde.
Kilerde mi?
Arkadaşlar bir şuna oyunu öğretin. Aa, gözünüzü seviyorsun oyunu öğretin.
Ne bileyim, ilk defa girdim. Bu oyunda hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar benim buna oyunu öğretmemi istiyorsanız like atın. Öğretmemi istemiyorsanız dislike atın.
Bir de abone olun ha. Hayır ya, dislike atmasınlar ya.
<laughs> Yani like atmayın.
Ne yürü git lan, like atacaklar onlar. Onlar beni seviyor.
Sanki beni sevmiyorlar.
Hani çekiç, hani çekiç? Çekuç? Çekuç nerede?
Arzen sence hangisiyim?
Al sana çekuç.
Ah, buradaymış, tamam.
Arzen ben sence hangisiyim?
Bilmiyorum. Bilmiyorum onu. Neyse neyse.
Mavisin.
Neyse arkadaşlar.
Hayır.
Siyahsın.
Hayır.
Ya dur dur, kırmızısın.
Grisin.
Hayır.
Kırmızısın.
Yok.
Bir dakika.
Ya ben de o siyah ama.
Bir dakika ya. Evet, ben şimdi onu kırmaya gidiyorum. Çok büyük bir zevk alacağım. Adamın manikanesi var. Manikanesi var. Aa, kıralım.
Ne kaç?
Şunu da atayım da bir ipucu olsun şuraya. Şuraya atayım. Hadi bay bay. Ya da dur, çekeceğim ona duk yapacağım. Popoşuna bir vuracağım. Al. Ben gidiyorum.
Hammer.
Bay bay.
Hammer.
Neyse, o gidene kadar ben de şurayı keşfedeyim. Tamam. Arkadaşlar ben YouTube'dan bir tane video izledim. Şurada bir tane köpek varmış.
O yüzden bu bölümde değil.
Evet. Ha, televizyonunu kırdık valla. Oo vallahi çok zevk alıyoruz.
Ne? Hepiniz
Evet, çok zevk alıyoruz. Bir bölüm daha. Bir bölüm daha olmasın.
Zev.
Arkadaşlar bu kadar video bu kadar da abone olup like etmeyi unutmayın. Bildirimleri de açın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Öbür video öbür bölümde gelecek. Hadi bay bay. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız 500.000 like atın. Bay bay.
5.